Şimdi sana bugün kaplan pençesi yöntemini öğreteceğim. Başlangıçta sana saçma gelebilir ama tüm öfkeni, tüm nefretini bununla çıkartacaksın. Artık kime kızdıysan, neye öfkelendiysen onu içinden boşaltacaksın. Kendine karanlık bir oda seçeceksin. Loş olabilir ve karşına o kişiyi koyacaksın ve iki elini kaplan pençesi şeklinde yapacaksın. Ve bütün öfkeni ona boşaltacaksın ve bunu her yaptığında aynı kaplan pençesi gibi ellerini indireceksin. Tüm öfkeni boşalt. Bu Tolstoy'lerin bulduğu kaplan pençesi yöntemidir. İnanın, inanılmaz bir yöntem. Bunu yaparken bir süre sonra sırtında ve omuriliğinde bir enerji akışı hissedeceksin. İşte bu aslında öfkeni dışarıya verdiğin, sendeki o enerjiyi boşalttığın an. Hiç kimseye bağırıp çağırıp kavga etmek zorunda değilsin ama sen kendi içindeki öfkeyi kendin bu şekilde boşaltabilirsin. Bugünden başla.